Son yıllarda küresel ısınmanın etkisiyle havalar daha erken ısınmaya başlarken Bursa Büyükşehir Belediyesi de vektör denilen sinek ve haşere gibi zararlılarla mücadeleyi erkenden başlatıyor. Bursalıların yaz aylarını sağlıklı ve huzurlu bir şekilde geçirmeleri için her türlü tedbiri alan Büyükşehir Belediyesi bu kapsamda sahada daha hızlı ve etkili müdahalede bulunabilmek amacıyla yenilediği araç ve ekipmanları düzenlenen törenle hizmete aldı. Törende konuşan Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey, yeni ekipmanların Bursa için önemli olduğunu söyledi.
Bursa Büyükşehir Belediyesi iştiraklerinden Tarım Peyzaj A Ş'nin sahada kullanacağı bu yeni ekipmanlar bizim için, Bursa'mız için son derece önemli. Biliyoruz ki sağlıklı bir kent ancak ve ancak sağlıklı bir çevreyle mümkündür. Eğer çevreyi biz temiz tutarsak, hele hele Bursa'nın derelerinin temiz akmasını sağlarsak, Bursa'nın havasını, soluduğumuz havayı temiz bir hale getirirsek, çevredeki görüntüleri, olumsuz görüntüleri ortadan kaldırırsak, inanın bana o kentte keyifle yaşanır. Çocuklarımız da bizler de sağlıklı bir şekilde yaşam süreriz.
Bozbey çevre vurgusu yaptı.
Temiz hava, temiz su ve temiz bir çevre hepimizin en doğal hakkıdır. Hele hele çocukların daha da fazla hakkıdır. Onlar daha yeni büyüyorlar, yeni yetişiyorlar. Onlar hiç olmazsa eğitimiyle örnek aldıkları büyüklerinden daha sonra daha temiz bir Bursa, daha temiz bir ülke, daha temiz bir dünya için çaba göstereceklerdir. Bizler halk sağlığını doğrudan ve dolaylı olarak etkileyen her konuda sorumluluğumuzun farkındayız. İşte bu bilinçle de vektörle mücadele, mücadelede daha etkin bir süreci başlatıyoruz.
Başkan Bozbey, Bursalıların bu yaz daha sağlıklı geçirmeleri için yeni ekipmanlar aldıklarını söyledi.
Bursa Büyükşehir Belediyesi olarak da Bursalı hemşerilerimizin elbette ki bu yazı daha huzurlu, daha sağlıklı geçirebilmeleri için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz ve bu konuda da işte gördüğünüz bu araçlarla birlikte, bu ekip arkadaşlarımızla birlikte tedbirimizi aldık. İnşallah bu yaz geçen yazlardan daha iyi, daha sağlıklı geçecektir.
Sahada özellikle hızlı ve etkili mücadele edebilmek adına bugün üç yüz kırk ekipmanımızı yeniledik ve sahaya çıkıyoruz. Daha önce düzenli olarak aslında dört yılda bir yenilenmesi gereken ekipmanların maalesef dokuz yıldır yenilenmediğinin farkına vardı arkadaşlarımız.